Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köpeklerimize et kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün köpeklerimize bir ziyafet çektirmek istedim. Gidip kemik aldım. Kemikleri de kaynatıyorum şu anda. Ve bu arada köpeklerimiz yoldan geçen insanlara tepki göstermeye başladılar. Arkadaşlar da artık çünkü sıkıldılar. Yani sürekli zincirde sürekli zincirde olmuyor böyle. Hayvanlar da artık yani iyice bunalmaya başladılar. Yani günlerimiz az kaldı arkadaşlar. Yakın bir zamanda zaten gideceğiz de. Yani yine de tedbir almaya başladım artık. Köpeklerimin zincirlerini kuvvetli bağlamaya başladım. Çünkü yani yoldan çocuklar falan geçiyor. Bazen havlıyorlar. Yani aslında saldırganlıklarından değil. Yani çocuklar seslenip bağırdıkları için biliyorsunuz köpekler sese tepki verirler. İşte ondan dolayı bazen öyle insanlarla e, kötü sürtüşmelerimiz falan oluyor. Ve benim de zaten sevmediğim şeyler bunlar arkadaşlar. Kesinlikle yani kimsenin kalbini kırmak istemiyorum. Çünkü gerçekten hayvan sevmeyen insan çok burada. Yani elinden geldiğince de zaten köpeklerimize burada tepki de gösteriyorlar. Yani görüyorsunuz bakın arkadaşlar, yani duvarın dibinde iyice köpekleri bilerek kızdırmaya yani meyilli bir şekilde öğrenciler geçiyor. Yani geçen atlamışlar şuradan duvara, duvardan içeriye. Yani köpeklerin yanına yaklaşmaya çalışıyorlar. E, kızıyorsun olmuyor. Ailesi bu sefer diyor ki köpekleriniz çoluk çocuğumuza saldırıyorlar. E senin çocuğunun benim bahçemde ne işi var misal, yani benim bahçemin içerisinde ne işi var? Okuluna gidiyorsa yolundan geçip gitsin. Yani ama bunlar öyle değil. Yani köpekleri kızdırmaya meyilli her şeyi yapıyorlar. Yani Şila'yı verme sebebim de buydu arkadaşlar. Şila orada bağlıydı biliyorsunuz. E, yolda geçip sürekli e, garip garip hareketler yapıyorlardı. Ve Şila da ondan dolayı adamcı alışmaya başladı arkadaşlar. Yani hayvan ister istemez e, sinirlenmeye başlıyor. Yani sinirlenince de yani gözü bir şeyi görmüyor. Saldırganlık tavırlar falan gösteriyor bu sefer. Yani bu da yani çocukların yaptığı şeylerden kaynaklanıyor. Yoksa kesinlikle yani köpeğimiz hiçbiri yani adamcıl falan değillerdi. Ama bunu yapanlar işte onlar. Yani geçen çocuklar. Ya söylüyorsun, uyarıyorsun. Yani yine yapıyorlar. E bu sefer e, yani duyarsız da bir ailesi varsa eğer, yani ailesi de bu sefer diyor ki ya bu köpeklerin burada ne işi var? E, bu sefer istem dışı gidip hareketler yapıyorlar, şikayet ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar. İşte Buna da ben çok kızıyorum arkadaşlar. Yani hem kendileri suçlular, yani kendileri köpekleri kızdırıyorlar. Koskoca yol yoksa yani sen duvarın dibinde geçme, öbür taraftan geç. Yani biliyorsun burada köpek var. Ama işte bunu bilmiyorlar arkadaşlar yani. İnadına inadına zıtlaştırıyorlar. Yani senin bahçemin için, içerisinde yani en basitinden ne işin var ya? Biliyorsun bu köpek yani köpeğin sağı solu belli olmaz. Saldırır, havlar. Ama anlatamıyoruz işte bunu arkadaşlar yani insanlara. O yüzden ee, en yakın zamanda arkadaşlar çiftliğimi taşımak zorundayım. Yani şu anda ailem burada değil. Ailem e, torunlarını ziyarete gittiler. Yani şu anda il dışındalar. Onları bekliyorum. Onlar geldikten sonra e, göç möç işlemlerini falan yapacağım. İşte kamyondu, işte erzağımı falan, e, köpeklerimin e, yallık stoklarını falan yapacağım. Yani çünkü biliyorsunuz orası dağ köyü. Yani hemen istediğim dakikada gelip gidemiyorum şehire. Yani o yüzden erzağımı kamyon tutmuşken her şeyimi, eşyamı filan hepsini yerleştireceğim. O şekilde bir göç başlayacak arkadaşlar. Zaten yani göç videosunu da çekeceğim. Yani çünkü nasıl zorlu şartlarda gittiğimizi, yani neler çektiğimizi, yani kim bilir yol durumu, yani başımıza ne gelir ne gelmez bilmiyoruz. Yani rahat da gidebiliriz, zorlu olarak da gidebiliriz. Belki kar çok olabilir, ondan dolayı gidemeyiz. Sıkıntılar yaşarız yolda. Öyle şeyler de var arkadaşlar. Yani ondan dolayı bakalım. Yavaş yavaş e, toparlanacağız artık. Arkadaşlar az önce anlat, anlatmak istediğim şeyi gördünüz misal. Yani orada da bizim akrabalarımız geçtiler yolda. Onlar da aynı şeyleri filan yapıyorlar. Yani köpeklere sesleniyorlar. Bu sefer köpekler yani tepki gösteriyorlar. İster istemez. Yani saldırganlık da gösteriyorlar. O yüzden bizim burada en kısa zamanda gitmemiz lazım. Kesinlikle yani yoksa ha, gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşayacağız. En azından orada evimiz köyün dışındaydı. Ondan dolayı şey yapacağız. Rahat rahat köpeklerimizi besleriz, gezdiririz. Ee, köyde zaten başka da şey olmadığı için. Bakın arkadaşlar dayım orada bakıyor şimdi. Dayıma bile tepki gösteriyor. Çünkü arkadaşlar yani köpeklerin içgüdüsel e, şeylerinden dolayı yani bulunduğu bölgeyi koruma içgüdüsü vardır yani bütün köpeklerde. Yani bu adamcılıkla e, yani alakası yok. E, bu köpeklerin eğer ki bölgesi burasıysa bu köpekler bu bölgeyi korurlar arkadaşlar yani. Çünkü yani köpeğin anatomisinde var, e, içgüdüsünde var yani koruyuculuk.
Yani bulunduğu bölgeyi korur. Yani dışarıdan gelen insanlardan en azından havlayarak uzaklaştırır. Yani bunu buna engel olamazsın yani. Bu bunu yapmak zorunda. Çünkü görevi bu. Yani bu köpek besliyorsan burada bu köpeğin yani bu bölgeyi koruma içgüdüsünün de bilincinde olman lazım yani. Çünkü havlar yoldan geçen insanlara veyahut da yırtıcı bir hayvan görür, şey görür. Yani bu bölgesinin içerisine kesinlikle hiçbir canlıyı bırakmaz yani. Bu saldırganlığınla alakalı bir şey değil yani arkadaşlar. Tamamen içgüdüsel. Yani bulunduğu bölgeyi koruma içgüdüsü. İşte e, bu içgüdü de burada biliyorsunuz yani şehir içerisinde olduğu zaman insanlar tarafından yanlış anlaşılıyor. Yani ister istemez e, duyarsız toplum olduğu zaman onlar da işte köpek avladığı zaman yok bize saldırdı, yok çocuğuma saldırdı, yok bilmem ne oldu gibi şeyler kurgulayabiliyorlar. Ondan dolayı en kısa zamanda gitmeliyiz arkadaşlar. Yani bunu da kesinlikle şart oldu artık. Ee, zaten e, orada çok daha profesyonel videolar çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani çünkü e, bulunduğumuz coğrafya biraz e, yani yabani hayvanların e, doğasıyla iç içe olduğu için yani ister istemez günlük yani böyle yabani hayvanlarla e, karşılaşmamız kaçınılmaz olacak. Yani ve bu karşılaşmalar sonucunda da köpeklerimizin tepkisini göreceksiniz. Yani en azından yani nasıl yabaniye, yırtıcıya karşı nasıl cesur olduklarını bize kanıtlayacaklar. Yani zaten eke köpeklerimden hiçbir sıkıntım yok arkadaşlar. Sadece benim korkum yani bu genç yeteneklerde. Çünkü bunlar korkusuzlar. Yani şu anda yani karşıdaki bir ayının veyahut da bir kurdun ne kadar tehlikeli olduğunu göz ardı edemez. Direkt giderler yani. Şimdi yetişkin köpekler arkadaşlar, misal Duman gibi köpekler yani birçok kez yırtıcı hayvanlarla karşı karşıya geldikleri için yani onlarla e, savaşabilecek yetenekteler ve tecrübedeler arkadaşlar. Ama genç yeteneklerimiz e, onlar için pek de e, şey değiller. Yani bunlar da e, yetişkin köpeklerimizin yanında çomar olsun, işte marlı olsun, e, reyna dişimiz olsun, güneş dişimiz olsun, duman oğlumuz olsun, misal e, diğer Zeyna dişimiz olsun. Onlar e, öncülük yapacaklar köpeklerimize. Ve orada e, bu genç yetenekler de e, Karaca olsun, Derman olsun, Zifir, Prenses e, ve Boncuk dişimiz. Ondan sonra Duman'ın oğlu Thor. E, onlar yani bunların yanında yetişecekler arkadaşlar. E, ve onlar da onlardan sonraki yavruları yetiştirecekler. Bunlar da böyle işte hani bir krallıkta olduğu gibi yani babadan oğula öyle öyle gidecek. Yani bunlar da yetiştirme sistemi öyle olacak. Misal e, Çomar e, Zifir'i çok iyi yetiştirmiş arkadaşlar. Yani şu anda Zifir e, Çomar'la birlikte yani kesinlikle yani bir kurdu alt edebilecek güçteler. Yani çünkü e, ben buna birçok kez şahit oldum. E, Çomar e, burada yani bir köpeğe veyahut da bir başka bir şeye gittiği zaman Zifir burada Çomar'ın sesini kendini parçalıyor. Ve orada zaten komşumuzun köpeğiyle dövüştükleri zaman da zaten Zifir'in tepkilerini gördüm. Yani babasının yanında resmen bir hırs küpüne dönüşüyor arkadaşlar. Yani bu da babasının ona verdiği güvenden kaynaklanan bir şey. Yani e, yetiştirme arkadaşlar. Yani baba oğlunu iyi yetiştirmiş gerçekten. E, şimdi diğer köpeklerimizi de yetiştirecek. Biliyorsun Şerkan da genç bir yetenek. Şerkan gerçekten korkusuz bir köpek arkadaşlar. Yani kesinlikle çok cesur. Ama eksikleri var tabii ki. Yani cesurluk sadece yetmiyor. Tecrübe de çok önemli. Yani çünkü dağdaki yırtıcılara karşı gerçekten tecrübesi olması lazım. O yüzden de yanındaki e, kart köpekler, yani lider köpekler, öncü köpeklerden e, bir şeyler öğrenmesi lazım. Ve onlar da öğrendikten sonra o da bir sonraki misal yavrulara öncü olacak. Ve böylece devam edecek arkadaşlar. Ve böylece arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, köpeklerimize güzel bir ziyafet çektireceğiz. Ee, etlerimizin kaynamasını bekliyoruz. Ee, ve böylece de videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Ee, bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.